Binlerce göçmenin Avrupa'ya ilerleyişi sürüyor. Eşini, çocuğunu, eşyalarını yanına alanlar soluğu Bulgaristan ve Yunanistan'a sınırı bulunan Edirne'de alıyor. Türkiye'nin Avrupa ülkelerine gitmek isteyen mültecileri durdurmama kararı alması üzerine Türkiye'de yaşayan binlerce mülteci Yunanistan sınırına akın etti. Kimileri sınır kapısından, kimileri ise Meriç Nehri'nden botlarla ya da yüzerek geçmeyi denedi.
Burası Edirne'nin Doyran Köyü ve göçmenler deniz yoluyla tam da bu noktadan Yunanistan'a ulaşmaya çalışıyorlar. Meriç Nehri'ni görüyorsunuz. İşte karşıda insanlar var. Bazıları botlarla geçmeye çalışırken bazıları da inanılır gibi değil ama yüzerek Yunanistan sınırına ulaşmaya çalışıyorlar ve kelimenin tam anlamıyla ölümle burun buruna geliyorlar.
Ancak Yunanistan göçmenlerin geçişini engellemek için her şeyi yapıyor.
Meriç Nehri'nin hemen kıyısındaki Yunanistan gözlem kulelerini görüyorsunuz. İşte Yunan askerleri ve polisleri o noktadan sürekli gözlem yapıyorlar ve deniz yoluyla Meriç Nehri üzerinden Yunanistan'a geçmeye çalışan mültecilere sık sık anonslarla ve uyarı ateşleriyle müdahale ediyorlar.
Burada yüzerek geçiyorlar, botlarla geçiyorlar. Yunan askeri uyarı ateşi açıyor. Tekrar geri atıyorlar onları.
Nehri geçip Yunanistan'a gitmek isteyen göçmenler zaman zaman karşılarında Yunan askerlerini buluyor.
Güçlükle en çok güçlük çektikleri nokta tam da Yunanistan sınırına gelirken askerlerin onları karşılaması. Şu anda önemli görüntülere tanıklık ediyoruz. İşte mülteciler botlarla birlikte tam Yunan tarafına dönecekken askeri görünce bir manevra yaptı ama ilerlemeye devam ediyor.
Yunan askerlerinin tüm uğraşlarına rağmen göçmenler sınırı aşmak için bölgeye akın ediyor. Yunanistan tarafından kimi zaman da silah sesleri yükseliyor. Mültecileri geri göndermek için her yolu deniyorlar. Öyle ki Pazarkule'de bulunan tampon bölgedeki göçmenlere gaz bombalarıyla müdahale ediyorlar.
Şu anda Meriç Nehri'nin kıyısına, Doyran Köyü'ne otobüslerle bir göçmen grubu geldi. İşte çoluk çocuk bavullarıyla birlikte ve bot bekliyorlar. Eğer bot bulabilirlerse Meriç Nehri'ne geçerek Yunanistan'a ulaşmaya çalışacaklar.
Tüm bunlara rağmen göçmenlerin Avrupa'ya ilerleyişi sürüyor. Karadan ulaşımı deneyen göçmenler İpsala sınır kapısına doğru yürüyor.
Onlardan biri de bacaklarındaki eklem rahatsızlığı nedeniyle tekerlekli sandalye kullanan İranlı Zekeriya Tacik'ti. Almanya'ya gidip tedavi olmak istiyor.
Yunanistan'a mı gideceksiniz önce?
Evet.
Oradan?
Alman.
Niçin peki?
Ameliyat.
Bacaklarından ameliyat mı olacaksın?
Evet. Evet.
Eğer sınırı geçebilirse Almanya'ya ulaşıp tedavi olma hayali kuruyor. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi de göçmenlerin toplandığı noktalardan biriydi. Sahile gelen 35 kişilik göçmen grubu şişme bota binerek Yunanistan'ın Midilli adasına gitmek için denize açıldı. Ancak fazla yolcu olduğu için ilerleyemedi. O esnada adeta can pazarı yaşandı. Batmak üzere olan botun yardımına sahil güvenlik ekipleri koştu. Kadın ve çocukların da aralarında bulunduğu göçmenler kurtarıldı. Ekipler müdahale edene kadar da kimi göçmenlerin yüzerek kurtulmaya çalıştıkları görüldü.